Merhaba arkadaşlar, ben Burcu. İ K S V'nin yayımladığı çocuk kitaplarının editörüyüm. Sizler için İ K S V Altkat'la birlikte Paribu'nun desteğiyle çocuk kitabı yayım serüvenini anlatan bir atölye hazırladık. Haydi atölyemize hemen başlayalım. Editör ne demek biliyor musunuz? Yazarın yazdığı, çizerin resimlediği eseri bir araya getirerek onu grafikerle birlikte yayına hazırlayan ve onu kağıtları basıp kitap haline getirsin diye matbaaya gönderen kişiye editör denir. İ K S V ekibiyle birlikte bugüne kadar tam altı tane çocuk kitabı yayına hazırladık. Bu kitapları daha önce gördünüz mü? İstanbul Bienali için iki kitap hazırladık. Opti ile Pesi Komşuluk Şarkısı ve Opti ile Pesi Bu Dünya Hepimizin. İstanbul Tasarım Bienali için Uzun Kocaman Çok. İstanbul Müzik Festivali için Fanfar, müzikli bir İstanbul Masalı. İstanbul Caz Festivali için Renk Renk Caz ve İstanbul Tiyatro Festivali için Tiyatroda Bir Gün. Peki acaba ilk olarak sizle hangi kitabı konuşsak? Uzun Kocaman Çok. Hayır hayır hayır, bu bir makarna paketi değil. Evet, benziyor, doğru. Ama bakın içinden bir kitap çıkıyor. İşte bu bizim İstanbul Tasarım Bienali için hazırladığımız bir kitap. iki bin on sekiz yılında dördüncüsü düzenlenen İstanbul Tasarım Bienali'nin küratörü Jan Boelen, bienal boyunca mekanları birer okula dönüştürdü. Bu kitabın yazarı da bu okullardan Ölçüler Okulu'nu düşünerek bu kitabı hazırladı. Küratör ne demek biliyor musunuz? Serginin konusunu ve sergide yer alacak sanatçıları belirleyen, sergiyi vermek istediği etkiye göre düzenleyen kişiye küratör denir. İşte Uzun Kocaman Çok adlı bu kitabın yazarı. Adı Yekta. Yekta'nın aklına parlak bir fikir geldi. Yekta bu fikrini Tasarım Bienali ekibine söyledi.
Bu bir çocuk kitabı, prototipimizi size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kitabımız yaklaşık olarak bu formda olacak. Bu tarafında bir çatal, bu tarafında bir kaşık görüyorsunuz. Açıyoruz. İki mutfak malzemesi daha karşılıyor bizi. Bu boşluklara bakmayın. Burası aynı zamanda başka ölçü birimlerinin, cümlelerinin ve birbiriyle mukayeselerinin olduğu sayfa derken açıyoruz. Ve açtığımızda bir tencere ve tencerenin üstünde başka nesneler, o nesnelerle boyut karşılaştırmaları, ölçü birimleri ve bununla birlikte akan küçük bir hikaye derken açıyoruz. Ah tanrım, işte bu harika bir fikir çünkü burada spagettiler ve spagettiler üzerinden iki mekan arasındaki mesafe birimini de öğrendikten sonra açıyoruz. İşte yemek örtüsünden tekrar geri dönüyoruz.
Sonra da Ada bu kitabı resimledi. Siz de çevrenizden ilham alarak bir öykü ya da masal yazmaya ne dersiniz? Yoksa daha önceden yazdığınız bir masalınız mı var? İşte bu harika. Önce yazdığınız öyküyü ya da masalı bir başkasına okutarak fikrini alabilirsiniz.
Sonra da bir büyüğünüzden ya da öğretmeninizden onu sizin için düzeltmesini isteyebilirsiniz. Anlatımında bir sorun var mı? Yazımında bir yanlış var mı? Bunları sizin için düzeltebilir. İşte ben de önce böyle yapıyorum. Yazardan gelen metni çok dikkatli bir şekilde okuyorum. Onu düzelttikten sonra da öyküye uyacak çizimleri olan bir çizer arıyorum ve onu buluyorum. Bakın, bu fanfar, müzikli bir İstanbul masalı. Onu kırk yedinci İstanbul Müzik Festivali için hazırlamıştık. Göknil yazdı ve Kıymet de resimledi. Birlikte harika bir ekip olduk. Kıymet onu çizmeye başlamadan önce öykünün ana karakterlerini yarattı. Müzikli bir İstanbul masalında Sinan ve Lale diye ikiz kardeşler var. Bir de müziklerin efendisi. Masal İstanbul'da geçiyor. İşte Kıymet önce bize bu üç karakteri gönderdi. Sonra da onların İstanbul'da eskizlerini çizdi. Eskiz ne demek biliyor musunuz? Resim yaparken çizimlerle yapılan ön çalışmaya taslak ya da eskiz denir. Peki siz masalınızı ya da öykünüzü kitap haline getirmeye ne dersiniz? İşte ben bu konuda size yardım etmek için buradayım. Kitabınızı resimlendirecek bir tanıdığınız ya da arkadaşınız var mı? Belki bu konuda arkadaşınız size yardım edebilir ya da onu siz resimlemek istersiniz. Her kitapta katkısı bulunan kişi sayısı birden fazla olabilir. Mesela kitabını sen yazdın, onu bir büyüğün okuyup düzeltti, bir arkadaşın ya da sen onu resimledi. Bu kitabı çok kalabalık bir ekip hazırladı. Adı Renk Renk Caz. yirmi altıncı İstanbul Caz Festivali için hazırladığımız bir kitap. Bu kitabı ben hazırladım. Sonra bu kişiler kitap için birer metin yazdı. Onlar yazarlarımız. Bu kişiler de katkıda bulunup sorularımızı yanıtlayanlar. Bu kişiler proje ekibi. Bu kişiler danışmanlarımız. Bu kitabı Damla çizdi. Ayrıca grafikerimiz ve düzeltmenimiz de var. Yani bu kitabı hazırlamak için tam yirmi beş kişi çalıştı. Bakın, bunlar da İstanbul Bienali için hazırladığımız kitaplar. Opti ile Pesi, Komşuluk Şarkısı ve Opti ile Pesi, Bu Dünya Hepimizin. Opti ile Pesi, İstanbul'da yaşayan iki martı. İstanbul Bienali sırasında bienal mekanları üzerinde uçarak hem bize mekanlarla ilgili bilgi veriyorlar hem de bizi harika bir maceraya sürüklüyorlar. Kitapların sayfaları arasında dolaşırken sergilerde karşılaştığınız yerleştirmeleri görünce çok şaşıracağınıza eminim. Yerleştirme ne demek biliyor musunuz? Farklı malzemelerin sanatsal bir fikirle belirli bir alan ya da mekana yerleştirilmesiyle oluşan esere yerleştirme denir. Çocuklar Opti ile Pesi'yi o kadar çok sevdi ki böylece Opti ile Pesi dizisi oluştu. Kim bilir, belki bir gün serinin üçüncü kitabı da gelir.
Bu da Tiyatroda Bir Gün adlı kitabımız. Onu İstanbul Tiyatro Festivali için hazırlamıştık. Bu kitabı yaparken küçük çocukların yeni sözcükleri öğrenebilmelerini sağlamak için kitabın içinde her sayfaya arabul oyunları koyarak bu yeni sözcüklerin resimlerini kitabın resimleri arasında bulmasını istedik. Siz de kendi kitabınız için aynı şeyi yapabilirsiniz. Bu altı kitap farklı dillerde bugüne kadar seksen beş bin adet basıldı ve Türkiye'nin her yerinden, hatta farklı ülkelerden binlerce çocuğa ulaştı ve ulaşmaya devam ediyor. Siz çocuklar mutlu olunca bizler de çok mutlu olduk. Peki şimdi sizin kitabınızı birlikte hazırlayalım mı? Önce onu resimlemek kolay olsun diye metnini on iki parçaya bölebilirsin. Her bir parça için kafanda bir sahne düşün. Bu böldüğüm parçalardaki metinlerin aynı uzunlukta olması gerekmiyor. Elinize iki tane A dört kağıt alın. İki kağıt alıyoruz çünkü on iki sayfalık bir kitap yapacağız birlikte. Eğer sizin masalınız uzunsa bu kağıtları çoğaltarak kitabınızı daha kalın bir kitap haline getirebilirsiniz. Kağıtları üst üste koyarak ikiye katlayın. Sonra katladığınız yerden makasla kesin. Bu kestiğiniz kağıtları üst üste koyun. Sonra onları tekrar ikiye katlayın. İşte üst üste koyduğunuz kağıtlar böyle görünecek. İlk sayfamız kapak. Bir kapağın üzerinde ne olur? Başlık olur, kapak resmi olur, yazar ve çizer adı olur. Onu yayımlayan yayın evi adı olur ve eğer o kitap çevrildiyse de çevirmen adı olur. İşte bu da sizin yaptığınız kitabın kapağı olacak. Buraya kitabın adını, kendi adınızı ve onu kim resimleyecekse onun adını yazın. İkinci sayfaya ne gelir? Künye. Künye, o kitap için çalışan herkesin adının yer aldığı sayfadır. Kitabı kim yazmış, kim resimlemiş, hangi grafiker onları bir araya getirmiş, kitabın editörü kim, hangi yayın evi yayımlamış ve kitabın hangi tarihte, hangi matbaada basılmış. Bu bilgilerin hepsi o kitabın künyesinde yer alır. Kapaktan sonraki ilk sayfaya birinci sayfa diyoruz. Sayfa birden sayfa on ikiye kadar olan kısma masalınızı yazmaya başlayabilirsiniz. Daha önce hayalini kurduğunuz sahneleri düşünerek masalınızı buraya yazın. Her sayfada resim için alan bırakın. Metinleri yazdıktan sonra kitabınızın boş kalan yerlerine resimleri yapın. İşte kitabınız yavaş yavaş oluşuyor. En son sayfaya tıpkı bizim de yaptığımız gibi bir sözlükçe ekleyebilirsiniz. Burası da arka kapak. Buraya masalınızı iki üç satıra özetleyerek yazabilirsiniz. Böylece kitabınızı okumaya başlamadan önce okurlarınız arka kapak yazısını okuyarak kitabınızın konusuyla ilgili bilgi sahibi olur. Bittikten sonra kitabınızı kenarından zımbalamayı unutmayın ki kitabınız dağılmasın. Kitabın bu kenarına biz sırt diyoruz.
Evet, atölyemiz bu kadardı. Hazırladığınız kitabın resimlerini ya da sayfalarını gösteren videosunu İ K S V Altkat Instagram hesabını tagleyerek paylaşabilirsiniz. Başka kitaplarda görüşmek üzere.